Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Eralp. Herkese hayırlı bir hafta diliyorum. Öncelikle bildiğiniz üzere haftada iki tane video çekiyorum. Birinci videomuzda Bitcoin ve global piyasaları ele alıyoruz. Dolayısıyla kriptolarla alakalı genel bir fikir edinmeye çalışıyoruz. İkinci videomuzda ki yarın çekmeyi planlıyorum, altcoin portföyü, altcoin'lerle alakalı beklentilerimizi anlatıyoruz. Bakalım bu hafta veriler ve teknik analiz doğrultusunda beklentilerimiz ne? Onları anlatmak üzere karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar bu hafta öncelikle veri akışı anlamında neler bizim için önemli onlardan bahsedeceğim. Bir kere yarın akşam yirmi birde en son yapılan F E D toplantısının toplantı tutanakları var. Ben burada çok fazla sürpriz bir şey beklemiyorum açık söylemek gerekirse. Ama tabii ki piyasalar bu tutanakların yayınlanacağı hafta bu tutanaklara konsantre oluyor. Dolayısıyla biz de konsantre olacağız. Dediğim gibi sürpriz bir şey beklemiyorum. Perşembe günü işsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Her hafta olduğu gibi. Geçen hafta beklentinin de önceki döneminde altında kalmıştı. Bu hafta hem beklentinin hem önceki dönemin üstüne çıkması piyasalar için olumlu değerlendirilecektir. Bununla birlikte Amerika Birleşik Devletleri gayri safi yurt içi hasıla verileri var Perşembe günü. O da piyasalar açısından son derece önemli ve Cuma günü yine piyasalar için çok önemli olan, çünkü enflasyon için belirleyici olan çekirdek kişisel tüketim giderleri fiyat listesi açıklanacak arkadaşlar. Dolayısıyla bu veriler piyasanın gidişatı açısından bizlere bir şey söyleyecek. Ama bugünden baktığımızda piyasayla alakalı haftalık beklentimizi de ben elimde olan verilerle ifade etmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar e, bu geçtiğimiz günlerde Fed'in işte önemli isimleri var. E, bunların da yaptığı değerlendirmelere de pi- piyasa e, önem veriyor. İşte bir tanesi Bullard, bir tanesi de Kashkari. İkisi de aslına bakarsanız biraz şahin denilebilecek açıklamalar yaptılar. Ne için? İşte Haziran ayındaki toplantıda işte kesinlikle burada dururuz diyemiyoruz. Belki biraz daha faiz arttırımları devam edebilir şeklinde açıklamalar yaptılar. Bununla birlikte de aslında faiz arttırılmayacağına dair bahis oranı C M E grubun web sitesinde, bahis derken mazur görün yani buradaki tahmin oranı yüzde yetmiş altılara gerilemiş durumda. Bu yani yüzde doksanların üstündeydi aya başladığımızda aslına bakarsınız. Hatta ayın ortasında da öyleydi. Ama yine de faiz arttırılmayacağına dair beklenti şu anda yüzde yetmiş altı oranında. Yani piyasayı çok da endişelendirmiş en azından bugünden baktığımızda gözükmüyor. Şimdi S and P'de teknik analiz açısından baktığımızda arkadaşlar S and P'de on sekiz Mayıs tarihinde geçen hafta güzel bir yükseliş geldi. Takip eden günde bir satış geldi. Sonra araya işte hafta sonu geldi. Yeni hafta pozitif başladı. Bugün tekrardan piyasalarda bir satış var. E, iğneyi baz aldığımızda günlük bazda aslında iğnenin de üstüne çıktık. Yükselen tepede yaptık gövde kapanışlarına göre ama henüz yeterli olmadı. Ancak bu kritik dirençte çok sert de bir satış baskısı yok. Genelde direnç hizasında e, yatay konsolidasyonlardan sonra fiyat tekrardan o direncin üstünü deneme eğilimindedir genel olarak. Ama bunun olmaması ve buradan düzeltme olması durumunda da günlükte en azından yirmi bir E M A ve elli beş E M A'nın üstünde kalması önemli olacak. Yani dört bin yüz elli civarının üstünde kalması S and P açısından önemli olacak. S and P'de ama şöyle bir detay var. Geçen hafta önceki haftalık kapanışlar, şurayı göstereyim arkadaşlar. Şunun üstünde geldi. Nitekim bakın hemen hemen biz, e, Ocak ayından beri sürekli yükselen tepeler yapıyoruz. Şurada yaptığımız gibi ve yine burada da yükselen tepe yaptık. Dolayısıyla bence haftalık kapanış fena gelmedi. Günlük direncin üstünde bir haftalık kapanış gelse, dört bin iki yüzün gelse daha iyi olurdu. Ama o gelmemesine rağmen önceki tepenin üstünde bir haftalık kapanış geldiği için teknik anlamda da olumlu gözüktüğünü söyleyebilirim. Dolayısıyla buraya baktığımda ben hala şu teorinin arkasındayım arkadaşlar. Yani fiyat bu hareketli ortalamaların yirmi haftalık hareketli ortalama ve elli haftalık hareketli ortalamanın altına düşmeden önce bence şu kritik direncimiz olan dört bin üç yüz elli dört bin üç yüz seviyesini deneme eğilimine ve beklentisine devam ediyorum aslına bakarsınız. Yani önce olumluyu, daha sonra o olumludan gelecek tepkiyle birlikte olumsuzu konuşmaya başlayacağız. Burada B T C için kritik olan ise arkadaşlar bu S and P ve Nasdaq yukarıdaki hedeflerine gittiğinde B T C de bunlara uyacak mı? Çünkü bunlar gider, B T C kalırsa buraya geldiğimizde B T C'de hala bir hareket olmazsa buradan gelecek tepki ve satış baskısı B T C tarafında da işleri kötü duruma sokabilir. B T C'ye geçeceğim. Önce bir Nasdaq'tan bahsetmek istiyorum. Nasdaq'ın haftalık kapanışı S and P'den de daha iyi geldi. Burada Ağustos iki bin yirmi ikideki önemli tepenin üstünde bir haftalık kapanış geldi. Dolayısıyla Nasdaq'ta da benim beklentim önce kritik, e, desteklerin altına, hareketli ortalamaların altına, hatta şu on üç bin seviyesindeki kritik desteğin altına düşmeden önce Nasdaq'ta da on dört bin beş yüz on dört bin üç yüz seviyesindeki Fibonacci Golden Pocket'in denenmesi bana daha öncelikli geliyor. Yani şöyle bir hareket bana şu hareketten daha öncelikli geliyor. Onu söylemeye çalışıyorum. Ancak burada gördüğüm bir risk var ki arkadaşlar, D X Y yani dolar endeksi Kasım iki bin yirmi ikiden beri ilk defa yirmi haftalık hareketli ortalamanın üstünde bir haftalık kapanış yaptı. Bunu risk olarak görüyorum. Ama bu riske rağmen dediğim gibi şu hareketi S and P'de şu hareketten önce olacağını düşünüyorum açık söylemek gerekirse. Şimdi B T C'ye bakacak olursak B T C'de hep ne diyorum aylardır? iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üstünde kalmamız zaruri diyorum. Nitekim geç, geçtiğimiz haftalardaki düzeltme dalgasına rağmen iki yüz haftalık hareketli ortalama sağlam bir şekilde durdu. Şu anda da bunun üstünde seyretmeye devam ediyoruz. S and P ve Nasdaq'ta beklediğim hareketlilik olursa B T C'de de şu hareketin, çizerek gösteriyorum daha iyi anlaşılır diye, şu hareketin bundan önce geleceğini düşünüyorum. Bu hareket gelirken ama S and P ve Nasdaq'ın nerede olacağı son derece önemli. Eğer B T C buralarda seyrederken S and P'de bu hedefe geliş ve buradan bir tepki görürsek tabii ki B T C'de o zaman şu senaryo değil, bu senaryoyu görmemiz de mümkün olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla şu anda bu piyasalar açısından beklediğim senaryolar önümüzdeki günler, yani bu hafta için ve belki önümüzdeki haftalar için aslına bakarsanız bunlar öncelikli senaryo. Tabii ki piyasalar hiçbir zaman bizim beklentilerimiz çerçevesinde şekillenmiyor. Biz sadece belli teorilere ağırlık veriyoruz. Benim ağırlık verdiğim teori şu anda bu. Onu anlatmak istiyorum. Şimdi günlükte baktığımda ise B T C'ye hatırlarsanız geçen hafta olumsuz düşünmem için bir gerek yok diye haftalık analizimi yapmıştım. Ama evet, olumsuz bir şey olmadı. Neden olumsuz bir şey olmadı? Haftalıkta iki yüz haftalık hareketli ortalamanın üstünde kaldık. Günlükte de, e, yirmi yedi bin, e, yüz, yüz kırk ile yirmi altı bin yedi yüz doksan seviyesindeki paralel destek alanımızın üstünde öyle ya da böyle kaldık arkadaşlar. İki gündür de buradan tepki alıyoruz. Geçen hafta dediğimin aynen yine arkasındayım. Beklediğim senaryonun gerçekleşmesi ihtimaline karşı. Şimdi E M A dirençlerimizle, yani yirmi yedi bin dört yüz, dört yüz, dört yüz elli seviyesindeki dirençle yirmi yedi bin yüz, yirmi altı bin yedi yüz arasındaki desteğe sıkışmış durumdayız. Ben bahsettiğim senaryonun daha öncelikli olduğunu düşündüğüm için bu senaryonun mümkün olacağını düşünüyorum kısa vadede de. E M A'ların üstünde bir günlük kapanış geldikten sonra bana göre kısa vadeli teyit gelecektir diye düşünüyorum. Ondan sonra ilk karşılaşacağımız direncin yirmi sekiz bin üç yüz yirmi sekiz bin dört yüz seviyesindeki şu trend hattı direnci olacağını düşünüyorum. Olur da bu desteğin altında bir günlük kapanış gelirse o zaman da arkadaşlar önce yirmi beş bin beş yüz yirmi beş bin, daha sonra ise yirmi dört bin dokuz yüz yirmi dört bin dört yüz seviyelerini izleyeceğim B T C tarafında. Şimdi hatırlayacaksanız E, Bybit, e, Deribit tarafındaki long ve short emirlerinden bu tablo oluşuyor. Buradaki dolayısıyla alım emirleri ve satış emirleri biraz daha büyük oyuncuların ne beklediği hakkında fikir veriyor. Hatırlarsanız geçen hafta burada özellikle işte yirmi beş bin yedi yüz ile yirmi üç bin sekiz yüz aralığında, e, alım emirleri olduğunu söylemiştik. Nitekim şurada bakın on iki Mayıs tarihinde oralara kadar bir iğne attık. Buradaki alım bunu tolere etti. Şu anda da aynı bloğun alım tarafında durduğunu görüyoruz. Satış tarafında sadece fiyata yakın satış emirleri var ki bu son derece normal. Bunu baz almıyorum. Ama yukarıda göreceğiniz üzere arkadaşlar ilk satış bloğu otuz binlerde ki kuvvetli satış blokları otuz iki binler civarında. Dolayısıyla B T C'nin alt tarafı sağlam diyebilirim. Yani şurada yirmi altı bin yedi yüzlerin altında bir günlük kapanış satış baskısı yaratsa da hemen hemen dediğim gibi yirmi beş bin yedi yüzlerden itibaren satış emirleri var. Bu da burayı kuvvetli kuran bir faktör. Yani şuralar kuvvetli destek alanları olarak karşımıza çıkıyor hemen hemen arkadaşlar. Dolayısıyla bunları izleyeceğiz. Şu anda beklediğim senaryolar bunlar. Ancak önemli bir risk görüyorum kısa vadede, o da şu. Vadeli tarafında perakende vadeli pozisyonlara baktığımda açık pozisyonlar net bir şekilde artış gösteriyor birkaç gündür. Kaldıraç oranlarında e, yine birkaç gündür artış var. Her ne kadar geçen haftadan beri birazcık düşse de zaten e, hemen hemen Nisan ayından beri net bir yükseliş var. Kaldıraçlar artıyor pozisyonlarda ve funding rate tarafında long'un ağır bastığını görüyorum iki gündür ki bugün gelen verinin çok yüksek olduğunu görüyorum. Yani yüksek kaldıraçlı long pozisyonların ağırlıklı olduğunu görüyoruz ki bu buradaki işte E M A direncini kuvvetli kılabilecek ve buradan baskı yaratabilecek bir faktör. Uzunca bir zamandır funding rate'de long tarafında böyle bir artış görmemiştik. En son bu kadar büyük artışı Şubat ayında görmüştük arkadaşlar. Malum ondan sonra da bir düzeltme gördük. Dolayısıyla teknik anlamda baktığım yerden, temel anlamda baktığım yerden bu vakte kadar anlattıklarım daha olumlu bir senaryo çizse de kısa vadede bunun bir problem olduğunu düşünüyorum. Bu da bir satış baskısı yaratabilir. Burada da önemli olan kısa vadede yirmi altı bin yedi yüz yirmi yedi bin yüz aralığındaki destek alanında kalmamız olacaktır. Onun altına düşmemiz durumundaki senaryoyu da zaten anlatmaya çalıştım. Hemen hemen beş milyon kullanıcısı olan global borsalardan biri e, olarak bildiğimiz Hotbit. Benim burada bir hesabım yoktu ama E, yirmi bir Haziran'a kadar müşterilerinin fonlarını çekmelerini, çünkü iflas ettiklerini açıkladı arkadaşlar. Yani ayı piyasası sadece bizim yaptığımız projeleri değil, gerçekten büyük firmaları da ne yazık ki çok zorluyor. Bu dönemi ama atlatabilen projeler, borsalar, merkezi yapılar, merkeziyetsiz yapılar gerçekten boğada bunun karşılığını alacak ama çok zorlu bir süreç. Yani sizlerin portföyleri nasıl eriyor, bu canınızı sıkıyor ama asıl milyonluk, belki yüz milyonluk şirketlerin batmasına da şahit oluyoruz. Dolayısıyla bunu da unutmamak gerekir. Ayı piyasalarını böyle görmek bu dönemlerde gerçekten doğru yerlerden maliyet yapıp uzun vadeli bekleme sabrına sahip olmak gerekir arkadaşlar. Güzel bir haber Hong Kong'dan var. Haziran iki bin yirmi üç itibariyle tekrardan Hong Kong'daki, e, resmi borsaların perakende yatırımcılara kripto tarafında hizmet vereceğine dair bir açıklama geldi. Bunun önemli olduğunu düşünüyorum çünkü dünya finans piyasası açısından Hong Kong'daki gelişmeler herkes açısından önemlidir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Yarın portföy videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.